Evet, merhabalar. Doğal sayılarla çarpma işlemine geçtik. Öncelikle defterinize şuradaki uyarıdaki şu örneği, yani şu uyarının aynısını yazıyorsunuz. Bu birincisi. Daha sonra alıştırmalara geçiyorum direkt. Çünkü kitap çok uzun anlatmış. Ben direkt alıştırmalarla devam edeceğim. Yani sayfa kırk dört. E, sayfa kırk dörde baktığımız zaman yüz otuz dört ile beşi çarpacağız bakın. yüz otuz dört ile beşi çarpabilmek için beş kere dört yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. beş kere üç on beş. iki de elde on yedi. on yedinin yedisi bakın elde var bir. beş kere bir beş. Bir de elde altı. Cevabım altı yüz yetmiş olmuş oldu. E, sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. sekiz kere bir sekiz. iki de elde on. onun sıfırı elde var bir. sekiz kere yedi bakın e, elli altı yapıyor. elli altıya bir ekledim. elli yedi olmuş oldu. Evet, ikili çarpmalar. İkili çarpmalarda kaydırma yapmayı unutuyorsunuz. Kaydırma yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi öncelikle çarpma işleminde sanki şuradaki iki yokmuş gibi davranacaksınız. Bir kapatalım bunu. Şimdi kapattıktan sonra sanki altı ile otuz dördü çarpıyormuş gibi yapacaksınız. altı kere dört yirmi dört, yirmi dördün dördü elde var iki. altı kere üç on sekiz, iki de elde yirmi. Bakın burası iki yüz dört oldu. Şimdi şurada kırmızıyla işaretlediğim yeri silip şimdi de altıyı kapatacağım bakın. Sanki iki ile otuz dördü çarpıyormuş gibi yapacağım ama bir basamak ne yapacağım bakın kaydırarak yapacağım. iki kere dört sekiz. sekizi dördün altına değil sıfırın altına yazıyorum. iki kere üç altı yapıyor. Topladığım zaman bakın sondan toplayarak yapıyorsunuz. sekiz yüz seksen dört yapmış oldu. Tabii şu kapattığımız altıyı da sonra silmeyi unutmayın. Evet, yine ne yapacağız? Bakın beşi kapatacağız değil mi? beşi kapattığımızda iki ile yetmiş dördü çarpıyormuş gibi yapacağız. iki kere dört sekiz, iki kere yedi on dört. Evet, kapattığımız beşi silelim. Şimdi ikiyi kapatalım. ikiyi kapattığımız zaman bakın ne olmuş oluyor? beş ile yirmi, yetmiş dördü çarpıyormuş gibi oluyor. beş kere dört yirmi, yirminin sıfırı elde var iki. beş kere yedi otuz beş, iki de elde otuz yedi. Evet, topladığımız zaman ne yapmış oldu bakın. sekiz aynen aşağıya, dört sıfır daha dört, bir yedi daha sekiz. Şu üçü de aynen aşağıya yazdım. Evet, üç bin sekiz yüz kırk sekiz yaptım.
Devam ediyorum. yüz beş ile otuz dördü çarpacağım. Yine üç kapat, kapatıyorum değil mi? dört ile yüz beşi çarpacağım. dört kere beş yirmi. iki elde. dört kere sıfır sıfır. iki de elde iki. dört kere bir dört. Burası dört yüz yirmi yaptı. Şimdi üçün üzerini siliyorum. Şimdi dördü karalayacağım. üç kere beş on beş. Bakın bir basamak kaydırdım. on beşin beşi elde var bir. üç kere sıfır sıfır. Bir de elde bir. üç kere bir üç. Topladığım zaman sıfır, yedi, beş ve üç. üç bin beş yüz yetmiş yapmış oldum. Evet, üç yüz yetmiş iki ile elli üçü çarpıyoruz. beşi silelim. Sildiğimiz zaman üç ile üç yüz yetmiş iki çarpıyor gibi yapıyoruz. üç kere iki altı. üç kere yedi yirmi bir. yirmi birin biri elde var iki. üç kere üç dokuz. iki de elde on bir. E şimdi sıra beşte. Şimdi artık üçün üstünü karalayacağız. beş kere iki on. Elde var bir. beş kere yedi otuz beş. bir de elde otuz altının altısı elde var üç. beş kere üç on beş. üç de elde on sekiz. Bakın topladığımız zaman ne yapıyor? Şunları silelim. altı, bir, yedi, dokuz ve bir. Evet, on dokuz bin yedi yüz on altı yapmış oldum. Evet, dört yüz yirmi dört ile yüz on biri çarpalım. Çarptığımız zaman e, bakın burada aynı sayılar var. Aynı sayılar olduğu için bir daha bir daha çarpmayın, tamam mı? E, mesela şuradaki birleri karalayalım. bir ile dört yüz yirmi dördü çarpınca yine aynı sayı yapmaz mı? Çünkü bir ile neyi çarparsanız çarpın o sayı yapar değil mi? Bakın bir daha bir daha çarpmıyorum. üç tane bir olduğu için demek ki üç tane dört yüz yirmi dört olacak. Ama dört yüz yirmi dörtler bir basamak kayacak. Bakın hepsini bir basamak kaydırdım. E şimdi artık topluyorum. dört, altı, on, yedi ve dört. kırk yedi bin altmış dört olmuş oldu cevabım. Evet, buraya bakalım. Önce bir ile şu yirmi dokuzu karalıyorum. bir ile sekiz yüz on üçü çarpacağım. bir ile neyi çarparsanız çarpın aynısı eder zaten. Direkt sekiz yüz on üç yazıyorum. Hiç çarpmama gerek yok. Daha sonra bakın iki ile ve biri kap-, e, kapatıyorum. dokuz ile sekiz yüz on üç çarpacağım şimdi. dokuz kere üç yirmi yedi. Elde var iki. dokuz kere bir dokuz. iki de elde on bir. on birin biri yine elde var bir. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Bir de elde yetmiş üç. Evet, şimdi ne yapıyorum? bir ve dokuzu kapatıp ikiyi açıyorum.
iki kere üç altı. Yine bakın bir basamak kaydırdım. iki kere bir iki. iki kere sekiz on altı. Topluyorum. üç, sekiz, on beşin beşi elde var bir, altı, on üçün üçü elde var bir. Burası da iki olmuş oldu. Yani iki yüz otuz altı bin beş yüz seksen üç olmuş oldu cevabı. Evet, aşağıya geçelim. Bir manav içinde elli iki adet elma bulunan kasalardan on beş tane almıştır. Buna göre kasalarda toplam kaç tane elma vardır diye sormuş. Ne yapacaksınız? elli iki ile on beşi çarpacaksınız. Evet, elli iki ile on beşi çarpalım o zaman. Bakın elli iki ile on beşi altı altı yazıyorum. Önce bir yokmuş gibi davranacağım. Sanki beş ile elli iki çarpıyormuş gibi davranacağım. Evet, beş ile elli iki çarptığım zaman bakın beş kere iki on. onun sıfırı elde var bir. beş kere beş yirmi beş, bir de elde yirmi altı. bir kere iki iki. bir kere beş beş. altı altı topladığım zaman sondan başlıyorum toplamaya. yedi yüz seksen olmuş oldu. Evet, bisiklet sporu yapan Ece her hafta iki yüz on kilometre bisiklet sürmektedir. Buna göre Ece'nin kırk beş haftada kaç kilometre bisiklet süreceğini bulunuz demiş. Ne yapacağım? iki yüz on ile kırk beşi çarpacağım tabii ki. Şimdi sıfırla neyi çarparsanız çarpın sıfır yapar değil mi? beş kere sıfır sıfır. beş kere bir beş. beş kere iki on. dört kere sıfır dört. Ay sıfır. dört kere bir dört. dört kere iki sekiz. Evet, topladığım zaman bakın kaç etmiş oldu? dokuz bin dört yüz elli yapmış oldu. Evet. Burada sayılar, e, sorularımız bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.